Dönüyor şerefime filmler dönüyor. Ortalık elli altı olmuş. Durun bakın hele bak. Bakın. yirmi kişi bir kişiyi bekliyor bak. Bak film. Filmlere bakın şimdi. Hele bak adam nereden gelmiş, hangi kapıya çıkış kapısına gelmiş, adamın başına elli film geliyor. La baba girişte desenize kardeşim bu bu yok, adamı geri çevirin, belki adam on dakikada halledecek. Adam şimdi son dakikada bunu nasıl halledecek? Vallahi billahi la adam son dakikada bunu nasıl halledecek şimdi? Hele bir dur, dur Allah aşkına ben bir merak ediyorum. Sadece film, o uçağımız da first class bir uçak. Hı, bunlar da geri çıktı. Millet parasıyla rezil oluyor ya. Yemin ediyorum millet parasıyla rezil oluyor. Abi de çık oradan. Daha da abi bizim de bir şerefimiz var ya. Bak. Yeşilliğe iyi bak. Adamın başına şimdi ne filmler gelir siz inceleyin. Bak filme bak. Havala çaktılar, iyi adam gitti. İyi vallahi adam gitti. Abi ben adamın yerinde katliam geçirdim. Şerefime katliam geçirdim ya. Bilet düşmedi ahlaksız. Okay. Home yes no? Katya. Katya. Home yes no?
Finish?
Home home. Apart.
Okay.
Problem yes no? Пожалуйста, no problem, okay? Yo ticket miket bir şeyler yes no?
Sadece izleyin şimdi.
Neyi sorayım? Bilmiyorum, sormadım ya. Bir ararım olmazsa. Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Covid testiniz.
Ee, test please. Test test. İkimizinkini incele, ikisini de vereceğiz.
Tamam, şey, hanımefendiye gerek yok.
Niye?
Oranın pasaportu var ya. O yüzden.
Abi şimdi bu ben müşteri hizmetlerini arıyorum.
Hı hı.
Ben diyorum ki yabancı e, Rusyalı misafir oralıdır diyorum. Covid testi istiyor mu? Evet diyor. Siz niye istemiyorsunuz? Ben bunu çok merak. Ben niye boşuna şimdi...
O yanlış bilgi vermiş o yüzden.
Abi üç yüz lira ben niye çöpe attım şimdi ya?
O dediğim gibi orada yanlış bilgi almışsınız.
Ben şimdi bunu nereye şikayet edeceğim abi?
Eğer sen konuşmalar kaydediliyor ya, arayıp yine müşteri hizmetlerine şikayet edebilirsiniz.
Tamam. Yani şimdi oranın vatandaşından Covid istenmiyor.
Aynen, Belarus'ta uçuyorsa yolcu Belarus vatandaşından P C R testi istemez.
Yazıklar olsun. Yemin ediyorum yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun ya.
Orada bir yanlışlık olmuş yani, aynen.
Ya ben özellikle üç kere ısrar ettim bunu sordum ya. Ben niye üç yüz lirayı çöpe atayım ya?
O yanlış bilgi vermişler size orada. Şöyle buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Yemin ediyorum ya. Vallahi billahi para çöpe gitti ya. Ya. I am sana diyor speak diyor no test you diyorsun test test. Only no test. Ahlaksız come here please. Yes you no test. üç yüz milyon çöpe gitti ya. Yemin ediyorum üç yüz çöpe gitti ya. Şerefime benim zoruma gidiyor ya. Ya, ya yazıklar olsun ya bu Covid'in ta anasını arvadını ben ya. Ya üç yüz milyonla yirmi fakire yemek yedirdik vallahi zoruma gitmez diye. Şerefime zoruma gidiyor. E ben şimdi bunu nasıl tespit edeceğim? Ben bunu şimdi nasıl tespit edeceğim? Hayır ben şimdi bu, bu müşteri hizmetlerinin kayıtlarını nasıl tespit edeceğim? Ya vallahi moralim bozuldu. Arka